Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ufak da olsa bir kutu açılımı yapacağız. Şöyle iki mega kutumuz falan var. Şurada da ne var? Bir tane büyük kutu. Önce şunu bir açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu ve ha kırk beş altın gibi. Elmasımızı alalım. Mega kutuları en son. Hemen bir orana bakalım. Oran. Hiç komik ya. <clears throat> Hemen oranımıza bakalım. Çok değişik oranlarımız. Oranlarımız çok da iyi değil, çok da kötü değil. Orta orta normal. Anam. Korktum lan. Neden öyle oldu? Ablan star bebeğim. Oo! Sandy çıktı. Sandy çıktı. Lan niye öyle bir sevinç verdim? Sandy çıktı. Sandy çıktı. Oley, daha mega kutuları açmadık. Şansıma hiçbir zaman güvenmezdim. Mutlu musun lan? Sandy çıkarttım.
Hı hı. Üç gündür kasıyorum.
Lan manyak. Şimdi iki mega kutumuzda. Atla bunu. Sana güveniyorum.
Artık. Hayda.
Daha ne bekliyorsun lan? Seni çıkarttım lan. Oğlum sen de lan.
Bir ayak
Şaka lan bu, tabi video kaydı. Ana. Yalan da. Oğlum. Niye bu bana çıkmadı lan? Niye buraya çıktı lan? Ufak da olsa deyip bir tara şey yapmamız. Hemen futbol yo. Tekli girelim. Yo, futbol girelim. Yo anam. Artık girelim. Videonun da ikinci dakikası. Oğlum sen de çıktı lan.
Çok da
Kapak fotoğrafını sen yap.
arkadaşlar bu kupalar yani şu an nedense O P oynuyor lan. <laughs> Bilmem. Komik mi oğlum? Kapak fotoğrafını bu yapacağım. Oha, sen de çıktı şeyle. Tabi hareketli çalıştığımı söylemiştim galiba. Ya da hatırlamıyorum. Biraderim sen hayırdır? Ha? Ne oluyor kardeşim sana? Ha? <laughs> Sen de çekti çünkü. Kardeşim. Şöyle atalım. Hatayla attım. Ha, botlarmış lan. Ver. Önüne geçeyim, önüne geçeyim, önüne geçeyim, bana ver. Hatayla attı. Daha ne bekliyorsunuz oğlum? Seni çıkarttım lan. Lan sen de çıkarttım lan oğlum. Sen de lan lan sen de ulan. Niye çok o kadar biraz değişik oldum ben? Oha. Gel. Niye ben ablan star dedim? <laughs> Oğlum kafam karıştı lan. Şimdi geliyor böyle dediklerim aklıma. <laughs> Yazık kafana. Zaten bu eli kazanacağımız kesin de senin yazık kafana. Ubika. Nere bot lan? Öyle bot mu olur? Bot dedin topu ata ata gider. Mesela sen. Aha bot. Sendi çıktı. O yüzden şu ultiyi de şu adamlar da size armağan ediyorum killerini. Öldüremediğim için size hiçbir şey armağan edemedim. Çok ses açmışız. Başka şöyle yapabiliriz. Tekli girebiliriz. Lan sen de çıktı. Beşinci dakikamız. Tabi videolarımı on dakika yapmaya çalışıyorum ki izlensin. Şaka lan şaka. Gül diye. Lan! Lagım var. Botsa zaten sıkmaz. Bot. İzleyelim. Mahmut abim senin gibi oynuyor lan. Niye öyle oldu ya? Allah Allah. iki yüz abone için de teşekkür ederim. iki yüz abone olduk. Onun için de çok mutluyum. Bu video yirmi like bekliyorum sizden. Fazla değil az değil. Lütfen bir yirmi like olsun. Şimdi çıkarttık, onun şerefine bir yirmi like olsun.
Niye ben öyle mal mal sevinmişim lan? Evet be. Sandy. yedi enerjilik ve oynuyor. Yani gerçek adam. Beni gördü. Oh my huma Sandy Johnny dedi. Geliyor. Sıkıntı yok. üç atıyor bana. Yine ayı gelecek. Bu botlarla çok oynuyor oynuyor artık ezberledim botlar. Şimdi bana kafama doğru at. Son bir elde at, bir el daha atalım. Ondan sonra kapanışımız, kapaş, ka, kapanışımızı yapalım. Niye konuş? Öttü öttü. Lan keşke bana çıkaydı.
Ben de şu an topluyorum ben bu kutuları.
Geber. <laughs> İsmim niye Mahmut? Ben bunu hiç sonunda yapmam lazım. <laughs> Oğlum. Ve bu kapak fotoğrafını cool'lu yapmaya uğraşacağım. Eğer olmadıysa Mahmut'un suçu. Ben Ma onun suçu. <laughs> Yazık kafana tik. Geliyorum oraya, bekle ha. Ne yapabileceğim? Hı. Keserse anam. Hayır olamaz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.